Benimki bitti, seninki?
Bitecek, az kaldı.
Çiçekler ne zaman çıkacak çok merak ediyorum.
Yakında çıkar, merak etme.
Ne yaptınız çocuklar? Ödevleriniz bitti mi?
Bitti anneciğim.
Aferin kızım.
Anneciğim, ellerimizi yıkadıktan sonra televizyon seyredebilir miyiz?
Tabii ki kızım seyredebilirsiniz. Ama size uygun olmayan programlar seyrederek zamanınızı boşa harcamayın. Unutmayın, zaman Allah'ın bize verdiği en büyük nimettir. Bu nimeti iyi değerlendirmek lazım. Tamam. Çocuklar, ben çok güzel bir belgesele bakıyorum. Gelin beraber izleyelim.
Olur.
Bence fark etmez.
Kozasını yırttıktan sonra dünyaya merhaba diyen bazı kelebeklerin ömrü yirmi dört saatken, kimi kelebeklerin ömrü de bir iki aydır. Birkaç mevsim yaşayanları da vardır. Tabiatta bir günlük ömre sahip canlılar olduğu gibi üç yüz yıl yaşayanlar da var. Tıpkı kaplumbağalar gibi. Ama bir gün beklenen son gerçekleşir. Ölüm en küçük canlıdan tutun balinalara kadar her canlı varlığa ulaşır.
Melek teyze, ölüm korkunç bir şey olsa gerek değil mi?
Anneciğim, ben hiç ölmek istemem.
<laughs> Allah ikinize de uzun ömür versin yavrum. Elbette hiç kimse ölmek istemez. Ama bir gerçek var. Her canlı doğar, büyür ve belirli bir süre yaşadıktan sonra ölür.
Melek teyze, babam diyor ki öldükten sonra ahiret gününde tekrar dirileceğiz. Sonsuza kadar orada kalacağız. Orası neresi?
Bak yavrum, biz Müslümanların inancına göre her canlı öldükten sonra ahirette tekrar dirilecektir.
Ölüm bir yok oluş değildir. Ölen her insan ahirette tekrar dirilecek ve sonsuza kadar orada yaşayacaktır.
Sonsuza kadar mı? Peki istediklerimizi götürebilecek miyiz oraya? Oyuncaklarımızı, sevdiğimiz kitaplarımızı ve kalemlerimizi.
Elbette yavrum, burada istediğin her şeyin daha iyisi ahirette verilecektir. Ama ondan önce oraya gidenler yaptıkları amelleriyle, yani kötülük yapanlar cezalandırılacak. İyilik yapanlar ise mükafatlarını göreceklerdir.
İyilere Yüce Allah istedikleri her şeyi verecek değil mi?
Daha iyisini, dünyada gördüğün, istediğin daha iyisini. Bak şu meyveler cennet nimetlerinin nasıl bir şey olduğunu anlamamız için bize önceden gönderilmiş numunelerdir. Geçen gün Kur'an mealinde okudum çocuklar. Orada cennettekilere bir meyve yedirildiği zaman oradakiler daha önce biz bu rızıktan yemiştik diyeceklermiş.
Tatları da aynı olacak mı?
Daha da tatlı olacak.
İnsanlar cennette ne kadar kalacaklar?
Dedim ya yavrum, sonsuza kadar. Çocuklar, ahiret kıyametten sonra başlayacak olan hayat anlamına gelmektedir. Yani tabii ki biz insanlar ölmek istemeyiz, yakınlarımızı kaybetmek istemeyiz. Ama şöyle bir düşünün. Bir çocuğun yakını öldü. Siz ona deseniz ki artık o yok, bir daha onu göremeyeceksiniz. Ne kadar üzülür değil mi?
Evet.
Oysa ona deseniz ki onunla cennette buluşacaksınız, sonsuza kadar orada yaşayacaksınız deseniz ne kadar sevinir.
Peki anne, bazıları da cehenneme gidecekler değil mi?
Evet yavrum.
Onları zor bir gelecek bekliyor o zaman.
Allah adildir. Şimdi düşünün, öğretmeniniz size bu ödev verdi. Şimdi özenle hazırladınız, saksılarınızı okula götürdünüz, sınıfa girdiniz. Öğretmeniniz ödev yapmayanlara da size de aynı puanı verdi. Vicdanınız bunu kabul edecek mi peki?
Öyle şey olur mu Melek teyze? Eğer ödev yapmayanlarla aynı notu alacaksak bize haksızlık yapılmış demektir.
Hem öğretmenimiz öyle bir şey yapmaz. Çünkü o çalışanları hep takdir eder. Çalışmayıp tembellik yapanları da uyarır.
İşte Yüce Allah da dünyada yaptıklarımızı değerlendiriyor.
Melek teyze, size bir şey soracağım.
Hı hı, sor canım.
Aklım bir türlü almıyor öldükten sonra ahirette dirilmeye.
Yüce Allah ölümden sonra tekrar dirilmeyi anlamamız için tabiata bakmamızı istiyor. Düşünün, kışın bembeyaz karların içine gömülen tabiat, ilkbahar gelince adeta yeniden canlanıp diriliyor. Yüce Allah yüz binlerce canlıyı bir düzen içerisinde nasıl diriltiyor? Kemik gibi kurumuş olan ağaçların dalları baharda nasıl yapraklanıyor?
Şimdi bak Allah'ın rahmet eserlerine. Yeryüzünü ölümünün ardından nasıl diriltiyor? Bunu yapan elbette ölüleri de öylece diriltecektir. O her şeye hakkıyla kadirdir.
O kadar uzağa gitmeye gerek yok. Az önce siz saksıdaki toprağa tohum ektiniz, öyle değil mi?
Evet.
Evet.
İşte toprağın altına atılan tohum nasıl vakti zamanı geldiğinde canlanıyorsa, öldükten sonra insanlar da vakti zamanı gelince öyle dirilecek.
Anneciğim, Hacer teyzegil geldiğinde bir şey anlatmıştın. Çürümüş kemiklerle ilgili bir şeydi. Neydi, hatırladın mı?
Hmm, evet hatırladım. Yasin suresinde anlatılan olaydı canım.
Bana da anlatır mısın Melek teyze?
Tabii anlatırım yavrum. Mekkeli müşrikler Peygamber Efendimizin yanına gelirler. Peygamber Efendimiz'e sorarlar. Çürümüş kemikleri kim diriltecek diye. Allah Peygamberimize indirdiği ayette şöyle cevap vermesini ister.
İnsan kendi yaratılışını unutarak bize de bir örnek getirdi. Dedi ki, çürümüş kemikleri kim diriltecek? Onları ilk defa yaratmış olan diriltecektir. Çünkü o hakkıyla yaratandır, bilendir.
Nasıl yani Melek teyze?
Yani şöyle, e, sence ilk defa bir işi yapanın onu ikinci kez de yapması daha kolay değil midir?
Tabii ki daha kolaydır Melek teyze.
Daha iyi anlamanız için size şöyle bir örnek vereyim. Saksıdaki toprağa tohum ektiniz ve defterlerinize not aldınız, öyle değil mi?
Evet, öğretmenimiz neler yaptığınızı yazın dedi.
Şimdi diyelim ki Emine'nin yazdığı silindi. Üzerine su veya herhangi bir şey döküldü. Sana biri sorsa, Emine bir daha o yazıyı yazamaz dese, sen yazamaz diyebilir misin?
Hayır, yeniden yazar.
Neden? Çünkü onu ilk defa yapmıyor ki. İşte ikinci yaratılış da birinci yaratılıştan daha kolaydır.
Teşekkür ederiz anneciğim. Bu ahiret konusu gerçekten anlaşılması zor bir konu olduğu için insanın aklına takılıyor.
Araştırarak, sorarak bir şeye inanırsanız o inanç daha da sağlam olur.
Bizi aydınlattığınız için teşekkür ederiz Melek teyze.
Asıl ben size teşekkür ederim yavrum. Beni güzel güzel dinlediğiniz için.